Uzay ve evrenin oluşumu. Evren, gözlerimizi gökyüzüne çevirdiğimizde gördüğümüz yıldızların ötesinde, aklımızın bile hayal edemeyeceği kadar büyük ve gizemli bir yer. Peki bütün bunlar nasıl başladı? Uzay nasıl ortaya çıktı? Yıldızlar, galaksiler ve hatta biz insanlar, hepimiz nereden geldik? Bu videoda evrenin oluşum hikayesini adım adım anlaşılır bir şekilde anlatacağız. Birinci bölüm. Büyük Patlama, evrenin başlangıcı. Bilim insanlarının kabul ettiği en güçlü teori, Büyük Patlama teorisidir. Yaklaşık on üç nokta sekiz milyar yıl önce evren sonsuz derecede yoğun ve sıcak bir noktadaydı. Bu nokta bir anda genişlemeye başladı. Buna patlama dememiz biraz mecazi bir ifade aslında. Çünkü ortada klasik anlamda bir patlama yoktu. Daha çok uzayın kendi kendine hızla genişlemesi diyebiliriz. İlk saniyenin trilyonda birinde evrenin boyutu muazzam bir şekilde büyüdü. Bu döneme kozmik enflasyon denir. Genişleme o kadar hızlıydı ki ışık bile bu hızla yarışamazdı. İkinci bölüm. İlk atomlar ve ilk ışık. Evren saniyeler içinde genişledi ama soğuması milyonlarca yıl sürdü. İlk birkaç dakika içinde yalnızca hidrojen ve helyum gibi en hafif elementlerin çekirdekleri oluştu. Fakat bu atomlar hemen birleşmedi. Çünkü evren çok sıcaktı. Sıcaklık sonunda yeterince düşünce elektronlar çekirdeklere oturdu ve gerçek atomlar ortaya çıktı. İşte o anda evren ilk kez ışıltılı bir hale gelmeye başladı. Bugün astronomların aldığı o meşhur kozmik mikrodalga arka plan ışıması bu dönemin kalıntısıdır. Yani evrenin bebeklik fotoğrafı. Üçüncü bölüm. İlk yıldızların doğuşu. Evren karanlıktı ama uzun sürmedi. Yoğun gaz bulutları yerçekiminin etkisiyle yavaş yavaş çöktü ve ilk yıldızlar doğdu. Bu yıldızlar bugünkülerden çok farklıydı. Devasa boyuttaydılar, çok daha parlaktılar ve kısa yaşam süreleri vardı. Bu yıldızların içinde yüksek sıcaklık ve basınç daha ağır elementlerin oluşmasını sağladı. Yani altın, karbon, demir gibi elementlerin çoğu bu yıldızların içinde ortaya çıktı. Bu yüzden biz yıldız tozuyuz sözü bilimsel bir gerçektir. Dördüncü bölüm. Galaksilerin oluşumu. Yıldızlar tek başlarına kalmadı. Yerçekimi onları devasa yapılara, yani galaksilere dönüştürdü. Bizim galaksimiz olan Samanyolu yaklaşık yüz milyar yıldız içeriyor ve evrende böyle yüz milyarlarca galaksi var. Galaksiler zaman içinde birleşti, çarpıştı, büyüdü. Aslında galaksi çarpışmaları çok normaldir. Korkutucu gibi görünse de yıldızlar arasında büyük boşluklar olduğu için genelde yıldızlar birbirine çarpmaz. Beşinci bölüm.
Güneş sisteminin ortaya çıkışı. Yaklaşık dört nokta altı milyar yıl önce Samanyolu'nun bir köşesinde büyük bir gaz ve toz bulutu kendi içine çökmeye başladı. Ortada büyük bir kütle oluştu ve bu kütle Güneş oldu. Geri kalan toz ve gaz parçaları birleşerek gezegenleri, uyduları, asteroidleri ve kuyruklu yıldızları oluşturdu. Dünyamız da bu süreçte ortaya çıktı. altıncı bölüm. Hayatın temelleri. Dünya ilk zamanlarda oldukça sıcak, lavlarla kaplı bir yerdi. Ancak zamanla soğudu, okyanuslar oluştu. İlk basit yaşam formları muhtemelen okyanusların derinliklerinde ortaya çıktı. Bu canlılar zaman içinde evrimleşerek daha karmaşık hale geldi. Yani evrende oluşan ilk atomlardan, yıldızlardan, patlayan süpernovalardan gelen elementlerden yaratıldık. Bu yüzden gerçekten de hepimiz evrenin bir parçasıyız. yedinci bölüm. Sonuç. Evren hala genişliyor. Bugün biliyoruz ki evren hala genişlemeye devam ediyor. Hatta bu genişleme hızlanıyor. Bilim insanları bunun nedenini karanlık enerji adını verdikleri gizemli bir şeyle açıklıyor fakat tam olarak ne olduğunu henüz bilmiyoruz. Evrende hala keşfedecek çok şey var. Belki bir gün bizler evrenin nasıl başladığını tamamen çözeceğiz. Ama şimdilik bildiğimiz bir şey var. Evren muhteşem bir yer ve bu hikayenin bir parçası olmak gerçekten inanılmaz. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalmayı unutmayın.